Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet.
Kasa açılımı yapacağız.
İlkimizi açalım.
İlk kasa Yusuf su içiyor.
Hadi.
Arkadaşlar bende de bir tane kasa olacaktı.
Hadi hayır be.
Onu da açacağım ben.
Neyse. Neyse.
Videonun sonunda onu ben açacağım.
Evet, bir de mağazadan var.
İstersen o kasayı e, sakla, sonunda beraber açalım. Ha, ne dersin?
Tamam arkadaşlar. Vay be, çok sevdim. <laughs> Neyse şimdi durdurayım.
Benim kasama geçelim.
Arkadaşlar Ömer biriktirmeye çalıştı ama biriktiremedi. O yüzden ben açacağım şimdi. Karakter şansım bu kadar. Hadi. Hadi. Lütfen. Ya çıkmadı. Bu ne ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Etkinlik çıktı. Topla. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.